Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit. Bugün size YKS sonucu videosu çekeceğim de çok geç oldu, farkındayım. Hani bugün ayın 31'i. Tercihler başladı. Dün başladı hatta tercihler. Niye geç çektim bu kadar? Hani hiçbir fikrim yok. Üşendim tamamen çekmeye yani. Hani sonucum kötü geldi de işte çekmek istemedim. Carçurt öyle bir muhabbet yok. Ben zaten tıp istiyordum hani. Cerrahpaşa Hacettepe gelse tabii ki çok güzel olurdu ama gelmedi. Şimdi herhalde Eskişehir diye düşünüyorum ama Eskişehir bayağı ucu ucuna. Eskişehir 9600, bu 9000, benim 9550. Bakacağım artık. Neyse şeye bakayım. Türkçe 33'e 5, 34'e 5 bekliyordum. Bir boş fazladan geldi ama nereden geldi hiçbir fikrim yok. 15'e 3 sosyal beklediğim gibi geldi. Ama felsefede iki soru boş bırakmıştım ben. Onlar zaten boş. O iki soruyu sallayacaktım sonuna kadar. Sallasam bir tanesi tutuyordu herhalde. İşime gelirdi yani. Ama tam sallayacaktım. Hoca kalemleri bırakın dedi. Ben de şimdi bırakmazsam sınav iptal olur falan filan diye korktum. Direkt bıraktım yani, şey yapmadım. Öyle iki boş da oradan var. Matematiğe geçiyorum. 37, 33'e 7. Normalde benim matematiğim 30, 37,5'un altına düşmez net olarak yani. Hani en kötü iki yanlış yapardım ki önceki sene de iki yanlış yaptım. Kötü halimle bile. Bu sene yani süre yetmedi. Hani abartmıyorum, 8 soru falan. Hani böyle hani benim bu arada sallama yeteneklerim birazcık hani iyidir yani, bir şekilde hani tutturabiliyorum ki birazdan geleceğim AYT matematikte de. Salladım, çok fazla tutmadı bu arada. 2-3 soru tuttu ama hani en azından 33'e 7 geldi. Ortalama bir sonuç. Hani her döneme 40'layan arkadaşlarım var. Onlar da hani hemen hemen böyle yapmışlar. O yüzden çok bir problem yok. Fen 20'ye 0. O mutlu etti en azından. Bir branş fullledik. AYT matematik. Bu arada şimdi bunları açıklayayım. Sonra şey yapacağım. 24 sonucumla kıyaslayacağım bir de. AYT matematik 38-2 geldi. O da şöyle oldu. Ben 36 soru net çözdüm, tamam mı? 4 sorum kaldı. Yani sürem yani 15 dakika falan var ama hani zaten o sorularla, çözemediğim sorularla en az 5-6 kere uğraşmıştım ben. Hani çıkmıyordu soru. Yani dedim sallayayım, ne olacak? Hani bir tanesi bile tutsa artı nette mi oluyorum? Aynen. Bir tanesi bile tutsa artı nette oluyorum. 0.25 öne geçiyorum. Dedim sallayayım, hani bir şey kaybetmem. Herhalde illa bir tanesi tutar dedim yani. İkisi tuttu. 38-2 geldi. Gayet memnunum yani. Fizik 13-1 geldi. Hangi soruyu yanlış yaptığımı hatırlamıyorum valla. Bayağı zaman geçti üzerinden de. Her şey sorusu. Bu ortalama hızlı mı alınan yollu bir soru vardı böyle. Basit bir soruydu aslında ama o an hani sınav esnasında olmadı yani, yapamadım. Sağlık olsun. Kimya full geldi. Biyoloji beni patlatan yer oldu. 9'a 4 geldi. Hani şey zaten Hani şu sırayla kontrol ediyoruz ya. Kimyanın sonuna geldim. 3 yanlışım var. 76-25. Of dedim, derece geliyor herhalde. Hani biyolojide böyle bir iki yanlış gelse hani dedim en kötü. Hani 73-75, 75 civarı bir net gelecek. İlk soru yanlış, ikinci soru yanlış oldu biyolojide direkt. Dedim sıçtık. Yani direkt sıçtık dedim yani. Bu arada daha kötü bekliyordum. Hani o ilk iki soru yanlış gelince direkt dedim ki aha tamam 5-6 yanlış geldi. Allah'tan hani 4 yanlış geldi de toparladık yani 70'in altına düşmedik. 71-25. Böyle 9500 geldi. TYT 13.000 geldi. TYT'nin 97-25 olması lazım sanırım. Kaç yanlış bakayım? 15 yanlış. 4 boş. 101-25. Aynen 97-25 geldi TYT'de. 13.000 TYT, 9500 AYT. Şimdi bir de önceki seneyi karşılaştırayım. Hani en azından gelişimi görün. Evet arkadaşlar, bu da benim 24 YKS sonucum. TYT'm 20.000, AYT'm 33.000. Ya TYT adına çok bir gelişim kaydedemedim açıkçası. Hani hatta daha doğrusu burada kaç net var? 4, 11, 13, 15, 101, 25 var burada. Orada 97, 25 var bu sene. Hani 4 netlik bir düşüşüm var. Sıralamam öne çekmiş ama. 20 binden 13 bine çekmiş ama hani yine de benim hani sene ortalaması boyunca TYT netlerim 106 107'dir yani ortalama TYT netlerim. Hani ki 100'ün altına düştüğümde 2-3 tane vardır. Genelde 100'den 100 üstü yaparım. Sonlara doğru zaten artık böyle 110'lara falan çıkmıştım ama olmadı. Yani bilmiyorum. Sağlık olsun. Her işte bir hayır vardır. Mesela bakın matematiğim 38'e 2 demiştim yine. Bu sınavda olmadı. Yapacak bir şey yok. AYT matematik 30'a 10. Normalde tabii ki 40 sorunun 40'ını çözmedim. Yine o sallama muhabbetini anlatayım. Burada yine yaklaşık bir 8-9 soru salladım. Ki salladıklarım baya baya tuttu. Hani 8-9 sorunun 5 tanesi falan tuttu. Hani yarıdan fazlası tuttu neredeyse. Çünkü hani mantıklı sallıyorum. Hani direkt böyle hani A, B, o Allah'ın dediği olur deyip o piti piti yapmıyorum yani. Hani az çok şıklardan hani ele ele yapıyorum. Ama 10 yanlış geldi. Niye? Çünkü emin olup da çözdüğüm, dikkat hatası yaptığım falan çok zor oldu. Öyle. Fizik 11'e 3. Hatırlamıyorum valla kaç zaman, ne kadar zaman olmuş. Ama fiziği zor bir fizik değildi. Ben mesela şeyler yanlış benim. Süper iletkenler falan yanlış, ne bileyim. Fotoelektrik sorusu vardı hani o yanlış. Hani böyle 12'nin en son konuları. Hani zaten sözel konu ya. Bir kere okumuştum dedim herhalde çok çıkmaz ayrıntı böyle. Çıktı. Oradan patladık. Kimya zordu. Yani kimyada zorlandım. Aslında zor değildi. Mesela şu an çözdüğümde kolay gibi geliyor. Hani fullledim mesela bu sene çıkmış çözdüğümde ama o zaman zor gelmişti, bilmiyorum. Belki de eksiğim vardı.
Biyoloji 9'da 4. Biyolojim değişmemiş, aynı. Ama mesela benim önceki seneden biyolojim çok daha iyiydi o sene hani. Daha çok şey biliyordum hani, onun farkındaydım. Hani mesela önceki sene ben soru bankası çözerken hep böyle konu aldığım kitabından baka baka çözerdim hani konuyu bilsem dahi. Mesela bu sene çat çat çözüyordum hepsini ama yani <laughs> sınavda aynı geldi. Demek ki olması gereken buymuş. Bilmiyorum artık. Eskişehir tıp düşünüyorum. Ben videonun başında söylemiştim. Olmazsa Kocaeli tıp yazacağım herhalde. Arada Bursa falan var da Bursa yazmak çok istemiyorum. Bilmiyorum, şehir olarak Bursa çok hoşuma giden bir şehir değil. Öyle 33 binden 9 bine çektim. Sorularınız falan varsa sorabilirsiniz, yorumlara cevap veririm. Bu kadar da. Artık herkese başarılar mı diyeyim. Herkese iyi günler.